Telefonum varmış, hemen alayım efendim. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Ben e, hocamla konuşmak istiyordum.
Buyurun, buyurun.
E, benim sigortam yoktu. Ama e, başımıza bir felaket geldi. O zaman benim haberim olmadan, yani kredi falan çekilecekti. O zaman bizi dolandıran kişiler gidiyorlar, e, tarım sigortası açtırıyorlar. Ben gidip de orada imza atmadım ama kredi çekeceğiz diye bir yere imza attırdılar bana. Meğersem gidip orada sigortalı göstermişler beni kredi çekmek için. Bir de sonra bir kağıt geldi sigortadan. Ama benim ayağım kırıktı, gidemedim. Sonra yeşil kart yaptırmaya gittiğim zaman e, sigortalı görüyorsun, e, görünüyorsunuz dediler. O zaman ben de şaşırdım, dedim nasıl sigortalı görünüyorum, ben yaptırmadım bir şey. Dedi git sor dedi. Gittim sigortaya, baktım. Sigortalı görünüyorsun evet dedi, senin işte üç milyara kadar borcun var şu anda. Ben şok oldum o zaman, yani öyle yaptım böyle yaptım, onu durduramadım. Borç duruyor. Şimdi onu ne yapmam lazım? Hiçbir şey yapamıyorum. Benim elimde hiçbir şey yok. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerden kuruş gelirim yok. on beş yaşında çocuğum elimde. Okuldan aldım çocuğu. Hiçbir şey yapamıyorum. Ne olur bana yardım edin. Yeşil kart da vermiyorlar bana.
Konuş.
Büyük geçmişler olsun.
Çok kötü durumdayım.
Efendim üzülmeyin ne olur.
Ne olur.
Vallahi siz böyle ağladıkça içim parçalanıyor. Şimdi bir soralım bakalım.
Evet.
Uzmanlarımız ne diyecek? Bir yardımcı olmaya çalışalım size.
Büyük geçmişler olsun diyoruz
Evet.
Ağlamayın lütfen.
efendim.
Evet, büyük geçmiş olsun.
Ne olursun bana telefon numaranızı verin de sonra telefonda bir görüşelim.
Sakin olun ki bizi anlayın.
Ne olursunuz.
Ne yapabiliriz ki Sayın Yılmaz Aydıner? Ne yapabiliriz bu konuda?
Şimdi arkadaşım bana anlatacak. E, tarım sigortalısı
Özel bir yardımımız olabilir mi? Bir danışmanlık olarak.
muhakkak olur canım. O, o konuda hiçbir şey, e, arkadaşımızın telefonu ne taraftaydı?
Hangi ilden arıyorsunuz?
Peki şu an nerede oturuyorsunuz?
Söyleyemem telefonda. Çok şeyler yaşadım.
Ne?
Tamam, o zaman siz rejiye telefonunuzu bırakın.
Tamam. O,
Olur mu?
Ezber bilmiyorum ki anneciğim nasıl diyeyim.
ya da biz numara bırakalım, sizi arasın, arkadaşımızı veya bana ulaşsın.
Sevgili yönetmenim nasıl yapalım Mustafa?
Numarayı verelim. Ha, siz numarayı verin, arasın kendileri.
Tamam.
O zaman telefon numarası veremiyorsa elimizden ne geliyorsa söz veriyorum, yardımcı olmaya çalışalım.
Sizin, sizin numarayı verin, ben yazayım bir yere.
Tamam.
Tamam. Şimdi telefonu kapatıyoruz.
Burada veremeyiz.
Oradan yönetmenim sizle ilgileniyor. Sorunuzun cevabı da geliyor efendim. Sakın üzülmeyin.
Buyur Üstad.
Her şey insanlar için hepimizin başına gelebilir.
Tarım Bağkur olarak. Şimdi hanımefendi tam izah edemedi. Maalesef kötü talihsiz durum yaşamış. Öyle zannediyorum. Ses tonu çok kötüydü. Öncelikle kendilerine geçmiş olsun diyorum. Maalesef hayatta böyle insanlar üzerinden e, çıkar elde etmek isteyenler savunmasız kişileri kullanabiliyorlar. Burada Yüce Türk Adalet'in de gereğini yapacağından en ufak bir şüphemizin bulunmadığını belirtmek istiyorum. Kendisi dolandırıldıysa öncelikle bununla alakalı olarak muhakkak Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunsun. Diğer taraftan, diğer taraftan sosyal güvenlik açısından konuya bakar isek üç bin liranın üstünde borcum var deyince hanımefendi ben şöyle anımsadım.
Biraz sesli konuşursak.
Bu kişi tarım bağkurlu yapılmış. Tarım sigortalı yerine tarım bağkurlu yapılmış. Tarım bağkurlu olmanın en önemli şartlarından biri ziraat odası kaydının yapılmasıdır. E, Kişi ziraat odası kaydıyla tarım işinde uğraştığını ispat etmiş olur ve tarım bağkuru mevzuatı gereğince de ziraat odasına yapılan kayıtla tarım bağkurlu kabul edilir. Tarım bağkurluların primleri de iki bin sekiz yılından itibaren asgari ücret üzerinden belirlenmiştir. on dokuz günlük iki bin on iki itibariyle prim ödenir, otuz günlük hizmet alınır.
Sayılır.
Ee, zannediyorum bu hanımefendi tarım bağkurlu yapılarak ziraat odası kaydı mecburi olarak yapılmış. Bu borçtan kurtulma olasılığı maalesef işi mahkemeye götürerek olur. Ziraat odası kaydı yapılmışsa kendisi de ben bir yere imza atmıştım diyor. Ama imzanın niteliğini, hangi belge imza attığını pek bilemiyor.
Kredi için dedi.
Kredi, Tarım Kredi Kooperatifi
Evet.
Evet.
aklıma geliyor benim burada.
Evet.
Muhtemelen de Ziraat Odası ile ilişkidardır. Ee, biz hanımefendiye şöyle bir yol yardımında bulunabiliriz. Öncelikle Ziraat Odası kaydının olup olmadığının tespitinin yapılması lazım. Var ise Ziraat Odası kaydının öncelikle kapatılması. Daha sonra Ziraat Odası kaydına haiz başvuru belgelerindeki imzalar kendisine ait değil ise, gayri yasal yapılmış bir işlem varsa bununla ilgili de hukuk mücadelesi vermesini e, isteriz.
Gerekli görüyoruz.
Evet, o şekilde hareket etmesini.
Evet, bir telefonum daha var. Hemen onu alalım. Alo.
Alo, iyi günler.
Tahıl satışları var
Kolay gelsin.
İyi günler.
yüzde beşlik.
Teşekkürler efendim.
Acaba kadını
Bir, İzmir'den arıyorum.
Buyurun Şengül Hanım.
Bir sorum olacak da bu dediğiniz e, gelir e, tablosu bütün emekliler için mi geçerli yoksa sadece yeşil kartlar için mi?
Efendim tekrar edelim, çok önemli bir konudur.
Zaten devam et.
Herkes böyle kaymakamlığa müracaat ediyor. Gördüğümüz izlenimler sosyal güvenlik kurumlarının ve kaymakamlıklar önünde uzun kuyruklar oluştuğunu göstermekte.
Evet.
Burada anlaşılması gereken ayrıntı şu: siz sosyal güvenlik kapsamında değilseniz, kendi emekliliğinizden ya da çalışmanızdan, eşinizden, annenizden, babanızdan yahut çocuklarınızdan hiçbir şekilde sağlık güvencesi alamıyorsanız o zaman kaymakamlığa gitme zorunluluğunuz var. Yalnız bir kıstas var burada da. Sizin almış olduğunuz çalışmalarınızdan dolayı aylık kazancınız otuz günün altında ise, yani kısmi süreli çalışıyorsanız, bir ay Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kanunlarına göre otuz gün kabul edilmektedir. otuz günden az çalışan işçilerimiz o zaman yine genel sağlık sigortası için kaymakamlığa müracaat etmek zorundadır. Ama siz ben emekliyim yine de genel sağlık sigortası için kaymakamlığa gidecek miyim diyorsanız hayır. Siz ömrünüzün sonuna kadar emekli olduğunuz için sosyal güvenlik kapsamında olacaksınız.